Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu büyücü hero dikkatimi çekti.
整容手术都是骗人的，青春美貌全靠大招保养。
Şunu bir tutalım da. Bugün bu büyücü hero dikkatimi çekti. Bir deneyeyim dedim bakalım. Bir tık bana Mobile Legends'taki Pharsa'yı andırdı falan ama bir bakalım, harbiden benziyor. Karşımda da şey var bildiğin. Neydi bu LoL'deki? Lunary'lerde. Hero'nun adını unuttum resmen. Neyse, hatırlayınca söylerim. Bayağı da uzaktan dürtüyor. Çok sinir bozucu. Ve oynadığımız karakter bildiğin jungle'mış. Bir tık Pharsa ve Swain karışımı gibi bir şey duruyor bu kahraman. Angela gibi de bağlıyor herhalde böyle. Yo, can çekiyormuş o skill'i. Güzel yani, büyücü jungle arayanlar için ideal. Bayağı can çekme skill'i falan da var. Bir tık sevdim ben. Bir de etrafında karga falan biriktiriyor galiba. Oo, bayağı ışınlanıyormuş.
Why are you running? Why are you running?
Tamam, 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 tamam. Özür dilerim. Tamam, sal beni. Sal beni. Evet, kendim kaşındım. Ama normal yani, karakteri daha şu an ilk defa sizinle oynuyorum. Yani skill'lerini falan bilmiyorum açıkçası. Bir deneyeyim dedim öyle. En yakındaki hedefe vuruyor. Okey, W'suyla bildiğin can çekiyorsunuz sürekli. Ama tek bir hedeften çekiyor gördüğüm kadarıyla. Yani League of Legends'daki Fiddlestick gibi değil yani. <laughs> Tek bir hedeften çekiyor sadece.
魔镜啊魔镜，谁是世界上最美丽的女人？
Ultisi ne yapıyormuş? Ultisi de güzele benziyor. Bir an Alice gibi etrafından sürekli can mı çekiyor diye düşündüm. Birazdan tekrar deneriz onu bu arada. Ama böyle yerin dibine girip LoL'deki Vlad gibi bayağı hedef alınamaz falan oluyor. Güzel, bayağı güzel bir özellik. Bir deneyelim bakalım, gelsin de.
Aynen, hedef alınamıyor sadece. Ama beni ne tilt ettin, bir geber artık ya. Ya karakterlerin mekaniklerini bilmediğimiz için bir tık bayağı sıkıntı oluyor bu. Güzel bir karaktere benziyor. Ben Pharsa'ya benzettim ama daha çok Pharsa var, Alice var, Angela var yani.
拒绝天使。
Bayağı ortaya karışık. Ya aslında bayağı skill'den şeylerden kaçmak için çok ideal bir skill ultisi. Bayağı işlevsel. Bayağı tam kanser etmelik. Tam böyle yakalandım öleceğim diyorsun ama ölmüyorsun. Bayağı hasar alınmaz falan oluyor. Ben sevdim açıkçası yani bir tık biraz çalışılıp böyle çok rahat oynanabilir ve bayağı güçlü de bir büyücüye benziyor.
这 两手是你人，请
Yani bu hedef alınamazlığı, can çekmesi, etrafında kargaları biriktirip onları saldırtması falan bayağı güzel. Sadece biraz ulti zamanlamasına falan alışmak lazım. Bir de W'sunun can çekmesini doğru yere atmak lazım. Çünkü böyle gidip minyona atıyor karakter yerine. Bir de Q'su iki kere basılıyor. Onda da bir vuruştan sonra direkt yanına gidiyorsunuz. İkinci vuruşunuzda aynı olduğu gibi yine kaçırdım, evet. Ya dediğim gibi pratiklik lazım ama şu kargaları biriktirip saldırtma olayına ben bayağı bir bayıldım yani. Bu bayağı bir hoş. Bir de Q'yu attıktan sonra bir süre sonra istediğin yere ışınlanma olayı bayağı OP bence yani.
魔 镜啊魔镜，
Tabii bunları teamfight'ta görmek lazım aslında ya. Yani şu an Çin'deki server'ın MS'inden dolayı teamfight yapamıyoruz. Ama yani sunucu açıldığında bayağı bir iyi olacağına eminim ya. Bu oyun bayağı tutacak arkadaşlar yani. Hem Mobile Legends oyuncuları hem de Arena of Valor oyuncuları bu oyunu bayağı sevecektir diye düşünüyorum. Yani bence bu oyuna bir şans verin.
最爱
Bayağı karakterleri falan çok tatlı. Yani sürekli deniyorum ben. Bakıyorum neler var falan. Olabildiğince çekip size göstermeye çalışıyorum ama yani bayağı da kahraman var yani, böyle çek çek bitmiyor. Ha? Bayağı 120-130 tane kahraman var gibi ya. Yani
可口。
Ve bayağı hero çeşitliliği de var böyle hani işte kendinize mutlaka bir hero. Ha, Hero'nun adı aklıma geldi.
整 容手 术都不骗人，其实
Diana. Aynen. O bildiğin Diana şu an karşımızdaki.
真保养。
Bu arada dediğim gibi şu kargaları biriktirip biriktirip vurma olayı bayağı OP yani. Bayağı patır patır vuruyor kargalar. Keşke ölmesem, ölmedim. Ama az da GG.
为了完美的皮肤，拒绝衣服。
Tam olarak ne zaman açılacağını hala bilmiyorum. Yani bakıyorum ama henüz bir açıklama yapılmadı bununla ilgili. Yani takip etmeye devam ediyorum ama ne olur ne olmaz açıkçası bilmiyorum yani.
来吧，最爱的 群英。
Zaten duyduğum gibi net bilgiyi direkt buradan paylaşacağım. Kapalı beta'yı ben de bekliyorum. Normal maç atamıyorum. Böyle sürekli botlara karşı denemek biraz sıkıcı ama hani bir yerde de kahramanları şimdiden deniyorsunuz yani. Ama bu da iyi bir şey. Bayağı herhalde bu etrafında gezen kargalar böyle ormanı kolay döndürmeyi sağlayan bunlar. Ya ben de şeyi okuyamıyorum. Nasıl diyeyim? Pasifini falan göremiyorum. Büyük ihtimal pasifinde güzel bir özellik var. Bu şekilde yapıyor ama Çinci olduğu için merak da ediyorum açıkçası yani. Bayağı bir ters yöne ışınlama falan gerçekten çok iyi.
魔镜啊魔镜，谁是世界上最美丽的女人？
Yani bir jungle olarak tam savaşın ortasına gir, kargalarını sal, ultini aç, hedef alınamaz ol falan, can çek bilmem ne her şey var yani, bayağı iyi. Bir de büyücü yani. Büyücü orman isteyenler. Baksanıza bayağı kargalar birikip full vurdular yani. Ben hiçbir şey yapmadım. Skill shot falan da yok, bildiğin düz kargalar saldırdı sadece. Yani kargaların hasarı bayağı iyi. Yok gerçekten bayıldım. Neyse. Bot orada kendi başına takılsın.
整容手术都是骗人的，
Biraz orman gezelim. Bakalım ormanda nasıl.
全靠大招保养。
Şeyi merak ediyorum bir de, büyücü bir hero olduğu için acaba buradaki avcıyı falan nasıl kesiyor? Yani hızlı dönebiliyor mu? Bayağı çünkü jungle'lar var bu oyunda. Aşırı hızlı orman dönüyorlar ya. Hani büyücü olduğu için bir tık dönemez falan gibi düşünülebilir. Bir deneyeceğim açıkçası şu an. Yani bayağı da sert kapattı aslında.
Yani sürekli W'sun can çekme olayı falan bayağı iyi ve ormanı bayağı iyi dönüyor. Yani bu avcı oyunun en güçlü ejderi zaten. Bayağı sağlam vuruyor. Hasarı çok iyi. Hani şey gibi düşünmeyin ya ormanların canı düşük herhalde burada falan diye, öyle bir şey yok. Bayağı ormanlar hasar veriyor, orman yaratıkları, ama bu hero bayağı iyi yani. Kargalar full hasar veriyor. Yani bu hero'ya yakalandığınızda sakın vurmaya çalışmayın abi. Yakalandığınızda eğer burst damage'i olan bir kahraman değilseniz anında kaçın yani o hero'dan. Kargaları çok vuruyor. Yani o kargalar durmadan adam kaçarken bile kargalar size dalıyor ve ölüyorsunuz yani. İlginç. Gerçekten.
Your turret has been destroyed.
Bir de böyle W'sunu da açıp sürekli şey yapabiliyor. Can çekip hedef alınamaz ultisiyle falan böyle kombolanabilir. Bayağı
Nice.
hedefi salmıyorsun ki yani Q at, adamın önüne geç, can çekmeye devam et. Sana mı saldırdı? Bas ultiye, hedef alınamaz ol. Bayağı iyi. Zaten yarasaları durmadan sana vuruyor Hero'nun. Yani gayet işte skill dodge'la falan. Tam kanser ya. Hani gerçekten banlanır herhalde bu hero, banlanıyordur. Normal liglerde falan. Çin serverında nasıl bilmiyorum ama hasar çok temiz bir büyücüye göre. Bayağı adamın ultisini falan dodge'ladım yani bütün iç hasarını yemeden. Üstüne hayvan gibi can çekip bir de bak ölmüyor yani. Adam senden kaçını. Buna bir de şey almak lazım aslında. Bir bakmak lazım. Şu an Japonca mı Çince mi ne yazdığı için görmüyorum da.
世界上最美。
Bu yavaşlatma etkisi veren bir büyücü itemi mutlaka vardır. Ondan almak lazım böyle. Şu yarasalar mı kuşlar mı ne, onlar vurdukça hedefi yavaşlatıp böyle canına okumak falan bayağı kanser edici olur ya. Açıkçası sabırsızlanıyorum yani onu yapmak için. Tam kanser etmelik insanı. Yani alın ve rakibinizi delirtin arkadaşlar. Öyle bir hero. Team fight'ın ortasından ultinle kaç. Ne bileyim Q'la kaç. Yani slow at. Sürekli can çek. Ormanını dön seri. Yarasalarım vursun. Adamın canı çıktı canı yani hiçbir şey yapmadım ya, hiçbir şey. Adamın yanında koşturuyorum şu an, bakın hiç vurmuyorum. Atak yapmıyorum. Yarasalar vuruyor sadece. Şuna bakın. Saçmalık yani, gerçekten çok iyi. Hani saçmalık dediğime bakmayın. Bu arada gerçekten saçma bulduğumdan değil, eğlenceli olduğundan dolayı saçma diyorum. Gerçekten çok eğlenceli karakteri oynamak. Bir de ben şu an botlara karşı oynuyorum. Normal insanlara karşı oynasam kim bilir nasıl eğleneceğiz yani.
Gerçekten öyle bir can çekiyor ki hero. Şu an bir yandan da ölecek miyim diye zorluyorum. Yok, hiç ölecek gibi de durmuyor. Şimdi bir daha can çekeceğim. Yok, gerçekten öldürmesi de zor. Allah hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Bu hero'yu midde, yani jungle'da, aslında midde de oynanır büyük ihtimal. Jungle'da aldığınızda bilin ki kanser olacaksınız yani. Team fight yapmadan bu hero'yu devirmek o kadar kolay değil. Bayağı bot canım az diye sürekli bana dalıyor da yok yani, öldüremiyor. Bayağı beğendim. Neyse arkadaşlar, Pharsa videosu çekelim diye girdik ama kahraman Pharsa'dan ziyade yani görünüş biraz skill tarzı falan Pharsa'ya benzese de Pharsa ile alakası yok. Kahraman bildiğin Alice, Angela karışımı bir şey yani. Ya Angela dediğim o da
这 两种事
ikinci skill'i bir W'suyla böyle bir büyü ipi gibi bir şey atması bir tek Angela'ya benziyor. Angela sabitliyor, bu hero can çekiyor yani. Daha çok LoL'deki Fiddlestick desek daha doğru aslında. Ya ultisinde de Vladimir gibi hedef alınamaz oluyor. Bayağı aynı zamanda gezerken yarasalara hasar veriyor. Onun dışında böyle bir hero bence oynanır ya. Gider gider. Yani bayağı ters köşeye kaç falan. Bayağı kaçma skill'i de çok sağlam. Yani bir şans verin derim. Şimdilik videoyu burada kesiyorum arkadaşlar. Bayağı 15 dakika oldu. Çok gereksiz uzadı zaten.
为了完美的皮肤，
Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beğeni de atın lütfen. Eğer isterseniz öneri isteklerinizi de yorumlarda belirtin. Ne tarz videolar istiyorsunuz, hangi lane'lerde ya da bir karşılaştırma videosu istiyor musunuz gibi. Ya da ne tarz içerikleri istiyorsunuz, bana bunları belirtirseniz ona göre videolar çekmeye çalışırım ben de. Hok açılana kadar da bu şekilde eğitici ve öğretici şekilde devam eder. Kahramanları tanırız. Elimden geldiğince tüm kahramanları tanıtmaya çalışacağım. Şimdilik Mobile Legends'daki olan kahramanları, benzer kahramanları göstermeye çalışacağım açıkçası. Daha sonra da diğer oyunlardakileri kıyaslamaya geçeceğim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.